İngiltere'deki muhasebe şirketimden hangi hizmetleri beklemeliyim? İngiltere'deki muhasebe şirketinizden bir kere sizin deadline'larınızı, yani vergi ve bildirim son tarihlerinizi iyi takip etmesini ve zamanında bu bildirimler için ve bu beyannameleri sizin adınıza yaptığını, yapmasını beklemelisiniz. Burada yetkilendirmeler alınarak H M R C'ye sizin adınıza bunları, bu beyannameleri, bu bildirimleri muhasebe şirketleri yapıyorlar. Bunun için sizin şirketinizin yetkisini alıp H M R C'nin listesinde, e, Sadler and Frost'un client listi, yani müşteri listesi olarak, e, yer almaktadır ve bununla, e, beyannameler yapılır. Birincisi, bu deadline'larınızın takibini bekleyeceksiniz. İkinci olarak da verdiğiniz veriler, sağladığınız veriler ölçüsünde de, satış ve gider verileri ölçüsünde de muhasebenizin doğru hesaplanıp beyannamenin doğru yapıldığından emin olmalısınız. Bunun dışında, e, vergi ya da finansal danışmanlık, e, yetkili olmayan, e, muhasebecilerden bunu beklememelisiniz. Bu İngiltere'de ayrı bir meslek olarak yer almaktadır. Profesyonel kurum ve kuruluşlar bunu yapmaktadır. Burada da yine, e, tavsiye aldığınız, e, muhasebecilerin yetkinliğini lütfen kontrol edin.